Fenerbahçe'nin 17 yaşındaki genç yıldızı Arda Güler, sarı lacivertli takımın bu sezon parlayan yıldızı oldu ve taraftarların sezonun geri kalan maçlarında onu izleyemeyeceği flash bir gelişme yaşandı. 17 yaşındaki futbolcu 15 Mayıs'ta Karagümrük ve 22 Mayıs'taki Malatyaspor maçlarında forma giyemeyecek. Bilindiği üzere son haftalarda hem takımın yükselen formu hem de Arda Güler'i izlemek isteyen taraftarlar Ülker Stadyumunu dolduruyor. Bu sezon Fenerbahçe taraftarını en çok heyecanlandıran isim olan Arda Güler, saha içinde takımına büyük katkı sağlıyor. Fenerbahçe formasıyla 12 Süper Lig maçında toplam 284 dakika süre alan 17 yaşındaki Arda 3 gol atıp 3 de asist yaptı. Arda'nın derbide dahil geri kalan maçları kaçırmasına geçecek olursak, 16 Mayıs 1 Haziran tarihleri arasında İsrail'de düzenlenecek olan UEFA U17 Avrupa Şampiyonası'nda mücadele edecek olan milli takımımızın aday kadrosuna dahil edildi. TFF'den yapılan açıklamada U17 milli takımı aday kadrosunun 7 Mayıs Cumartesi günü saat 18'de TFF Riva Hasan Doğan milli takımlar kamp ve eğitim tesislerinde toplanacağı ifade edildi. Hürriyet'in haberine göre Arda Güler özel izinle Beşiktaş maçı için Fenerbahçe kadrosunda yer alacak ve görev verilmesi durumunda katkı sağlayacak ve sahaya çıkacak. Genç futbolcu derbinin ardından U17 milli takım kampına katılacak.